Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Sengun, Amerika'dan göçmenlik avukatı. Bu ilk tanışmamızsa eğer, ben Amerika'da son 11 yıldır göçmenlik avukatlığı yapıyorum ve YouTube kanalımda da Amerika'daki iltica prosedürü, Amerika'daki hayat ya da evliliğe dayalı yeşil kart başvuruları, bu tarz konularda YouTube kanalıma videolar yüklüyorum. Eğer ilk tanışmamızsa abone olursanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, son 4 gün içerisinde 8 tane, evet 8 tane iltica görüşmesine girdim ve bu görüşmelerde neler oldu? 4 gün içerisinde arka arkaya 8 iltica görüşmesine girince neler fark ettim? Sizlerle bunları paylaşmak istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu 8 iltica görüşmesinin hepsi San Francisco'daydı arkadaşlar ve geçmişte yapılan başvurulardı. İltica ofisi 2017'de yapılan başvurulardan 8 tane seçti ve onları görüşmeye aldı. Tabii ki biz bu dosyaları hazırlayıp bitirmiştik ve iltica ofisine görüşme almak için çabalıyorduk. Onlar seçtiler bu dosyaları. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 2017'den bu zamana kadar beklemelerinin sebebi de şu. Biliyorsunuz eski sistemde, yani Trump'tan önceki sistemde, Obama'dan kalma sistemde başvuru yapılıyor, iltica başvurusu yapıldığında bir sıraya giriyor. Ve o girilen sıraya göre görüşmeler geliyordu. Çünkü iltica ofisleri yapılan her yeni başvuruyu anında görüşmeye alamıyor arkadaşlar. Maalesef yeterli sayıda iltica memuru yok. Yapılan her başvuruyu görüşmeye yapacak. Şöyle bir bilgi verebilirim size. Özellikle örneğin San Francisco İltica Ofisi'nde her hafta, evet her hafta 500 ile 600 arası yeni başvuru yapılıyor arkadaşlar. Bu sayı çok yüksek ve şu anda bunların sadece 80 ile 90'ı görüşmeye alınıyor ve gerisi beklemeye giriyor. Bu sadece bir örnekti. Şimdi 2017'ye geri dönelim. <clears throat> Bu eski yapılan başvurularda başvuruyu yapıyorduk, beklemeye giriyordu, belli bir sıraya giriyordu ve ona göre görüşmeye alınıyordu. Trump başkan seçildi. Peki sonra ne oldu? 2018 Şubat ayında Trump dedi ki biz eski başvuruları bekletiyoruz, onlara öncelik vermiyoruz ve yeni yapılan başvurulara öncelik veriyoruz. Böylece 2016, 2017, hatta bazen 2015'ten bile dosyalar var. Bunlar beklemeye girdi maalesef.
Şimdi iltica memurları dediğim gibi maalesef her dosyaya yetişemiyor. Yani yeni yapılan başvurulara da yetişilemiyor az önce söylediğim gibi. Şimdi bu eski başvurulardan 8 tanesine görüşme tarihi almayı başardık ve görüşmeler ayarlandı. Yalnız şöyle oldu. 8 görüşmeyi 4 güne verdiler arkadaşlar. Bu demek oluyor ki bizim günde 2 farklı iltica görüşmesine girmemiz gerekti. Peki bunu nasıl yaptık? Bu 8 görüşmede San Francisco İltica Ofisi'ndeydi arkadaşlar ve arka arkaya ayarlamamız gerekti. Şimdi San Francisco İltica Ofisi'nde günde 2 görüşme saati vardır. Birincisi sabah 8.30'dadır ve ikincisi de öğlen 12'dedir. 8.30'daki bittikten sonra aynı iltica memuru 12'deki görüşmesini alır. 12'de yapılan görüşmeler yalnız biraz geç başlar. Bu aklınızda olsun. Eğer bu videoyu San Francisco'dan izliyorsanız öğleden sonraki videolar genelde biraz geç başlar. Çünkü 8.30'da başlayan iltica görüşmesi bazen bitemeyebiliyor. O yüzden geç başlıyor öğleden sonraki. Şimdi biz iltica ofisiyle tabii ki görüştük. Dedik ki bize bunları ayarlıyorsunuz ancak ben tek avukat olarak ben hepsine girmek istiyorum. Girmem gerekiyor çünkü bence avukatın görüşmede telefonla bulunması çok önemli. Onları anlatacağım neden önemli olduğunu. Dedik ki bu aynı gün olan görüşmeleri aynı iltica memuru inceleyebilir mi? Görüşme yapabilir mi? Ve bu başvurumuzu kabul ettiler. Böylece ben bu 8 iltica görüşmesine de arka arkaya girebildim arkadaşlar. Aynı gün aynı iltica memuru olunca onunla beraber sabah görüşmesi bittikten sonra öğleden sonraki beklese bile aynı iltica memuru olduğu için ona girebildi. Eğer farklı memurlar olsaydı belki öğleden sonraki erken başlayabilirdi. Ben daha ilk görüşmede olabilirdim. Bu çakışma olmasın diye böyle bir ayarlama yaptık. Çok da iyi oldu. 8 tanesine de girmeyi başardım. Tabii 8 tane iltica görüşmesine hazırlık da çok önemli arkadaşlar. Herkesle tek tek provalar yaptık. İltica görüşmelerinde biliyorsunuz 3 ana kısım vardır. Birinci kısım I-589 yani başvuru formunun üzerinden geçmek. İkinci kısım sizin hayat hikayeniz. Yani neden ilticaya başvuruyorsunuz? Geçmişte başınıza neler geldi ve gelecekte ülkenize dönmekten neden korkuyorsunuz kısmı. Ve üçüncü kısımda herkese sordukları güvenlik sorularıyla beraber kararı nasıl alacağınızı açıklıyorlar. Şimdi provalarda bunların hepsini teker teker yapıyoruz zaten ve 8 tane de prova yaptık arkadaşlar. Şimdi bu görüşmeler 8 başvuru da Türkiye'dendi. Kimisi Kürt, kimisi Alevi, biseksüel ve ateist başvuruları arkadaşlar. Genelde bu kapsamdaydı bu 8 başvuru. Bazı başvurularda hem Kürt hem biseksüel ya da hem Kürt hem ateist şeklinde başvurularda vardı. Gözlemlediğim kadarıyla bazı iltica memurları örneğin sadece ateistlik üstüne yoğunlaştı bir başvuruda ve Kürt olmakla ilgili herhangi bir soru sormadı. Gerek duymadı çünkü ateistlikten büyük olasılıkla onaylayabileceğini, daha rahat onaylayabileceğini fark etti ve o konu üzerinden ilerledi. Yani şunu söyleyebilirim bu gözlemlerime dayanarak. Eğer birden farklı sebepten dolayı iltica başvurusu yapıyorsanız, hangisi daha güçlüyse, hangi sebepten dolayı başınıza daha fazla olay geldiyse ya da Türkiye'ye ya da kendi ülkenize dönmekten hangi sebepten dolayı daha fazla korkuyorsanız, iltica memurunuz o sebebe yoğunlaşabilir ve diğeri hakkında soru sormayabilir. Bu çok normal. Burada panik olacak herhangi bir şey yok. Ancak iltica görüşmesinin sonunda iltica memuru zaten size eklemek istediğiniz bir şey var mı diye soruyor. Burada eklemek isterseniz eğer o konuşmadığınız sebebi de ekleyebilirsiniz. Ben bu sebepten dolayı da Türkiye'ye dönmekten korkuyorum. Bu sebepten dolayı da başıma kötü olaylar geldi. Memur bey, memur hanım, bunu anlatmamı ister misiniz diye sorabilirsiniz. Bu tamamen normal. Ama eğer hiç konuşmazsanız da herhangi bir sorun yok. O aklınızda olsun. Memurlar hangi konudan daha rahat onaylayabileceklerse eğer o konuya yoğunlaştılar. Benim gözlemlerim bu şekilde. Evet, <clears throat> dediğim gibi iltica görüşmelerinin 3 ana kısmı var. Hepsi aynı şekilde ilerledi arkadaşlar. 8 başvurunun, 8 iltica görüşmesinin 8'i de tamamen aynı sorular ve aynı kısımlarda ilerledi. Görüşme başlıyor. İltica memuruyla müvekkil oturuyorlar. Öncelikle pasaportunuz, nüfus cüzdanınız ya da Türkiye ID kartınız, kimlik kartınız, bu tarz belgeleriniz varsa memur onları görmek istiyor. Bakıyor, tamam, sonra sizi yemin ettiriyor. Sağ elinizi kaldırıyorsunuz ve doğruyu söyleyeceğime yemin ederim diyorsunuz. Ondan sonra zaten telefonda çevirmen var, telefonda zaten ben varım. Bu şekilde başlıyor görüşmeler ve öncelikle size bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye soruyor. Doğruyu söyleyemeyeceğinize ilişkin bir sorununuz var mı? Bir sağlık durumunuz var mı? Ya da hafızanızı etkileyecek herhangi bir ilaç kullanıyor musunuz şeklinde başlıyor arkadaşlar. 8 görüşmede bu şekilde başladı. Aynı soruları sorarak ilerledi ve bitti. O yüzden Yaptığımız provalarda zaten bunlara çalışıyoruz. Bu provalar çok önemli. Çünkü bazı soruları anlamakta zorluk çekebiliyor insanlar. Çünkü siz ilk defa karşılaşacaksınız bu sorularla. Biz dediğim gibi her gün giriyoruz. Hatta dediğim gibi 4 gün içerisinde 8 görüşmeye gittik. Ve gözlemlediğim şekilde bütün sorular aynıydı. Memurlar farklı olsa bile sorular aynıydı arkadaşlar. Vizenizle alakalı sorular olsun, iltica başvurunuzu hazırlarken size kim yardım etti? Bu tarz formalite ile ilgili sorular. Sonra I-589 başvuru formunuzdaki bilgileri güncelleme ya da düzeltme şeklinde sorular ve sonra hayat hikayeniz. Geçmişte başınıza neler geldi? Ülkenize dönmekten neden korkuyorsunuz? Olayları tek tek anlattıranlar da oldu. Ya da hayatınızda sizi etkileyen en kötü olay nedir diye başlayan da oldu. Ya da ilk olay nedir? Yaşadığınız örneğin şöyle örnek vereyim. Kürt olduğunuz için başınıza gelen en kötü olay nedir? Ya da Alevi olduğunuz için hatırladığınız ilk olay nedir başınıza gelen? Bu şekilde sorular arkadaşlar. Dediğim gibi zaten provamızda bunlara çalışıyoruz. Üçüncü kısımda herkese sordukları güvenlik soruları. Burada teröristlik ile ilgili sorular olabilir, politik parti üyelikleri ile ilgili sorular olabilir. Erkek başvuranlarda askerlik sorularını soruyorlar. Çok detaylı sorular soruyorlar askerlik konusunda. Nerede askerlik yaptınız? Ne zaman askerlik yaptınız? Ne olarak askerlik yaptınız? Yani rütbeniz neydi ve görevleriniz neydi? Eğer bir yerde nöbet tutmanız gerekliyse nöbete ilişkin çok detaylı sorular soruyorlar arkadaşlar. Bunların cevaplarına çalışmak gerekiyor. Tutuklu birilerini gördünüz mü askerde? Onlara nasıl davranılıyordu? Bu tarz sorular. Bunların belli püf noktaları var. Yani bu sorularda aranan iltica memurunun acaba bu oldu mu dediği belirli kısımlar var. Bunlar çok önemli. Şimdi hayat hikayenizi anlatırken arkadaşlar yaşadığınız olayları, tarihlerini, kaç kişi saldırdı, nerenize vurdu, neler dediler ve sonra ne oldu? Hastaneye gittiniz mi? Polisi aradınız mı? Hep bu tarz sorular çok belli. Bütün sorular aynıydı arkadaşlar. Şimdi bazı müvekkillerimiz maalesef bazı tarihleri stresten dolayı tabii ki karıştırdı. Bu iltica görüşmesinde olmaması gereken bir durum. O yüzden yazılı ifadenizi çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Yazılı ifadenizde başınıza gelen olaylar yazılıyor. Ve eğer yazılı ifadenize 2014 yılında başıma şu geldi diye yazıyorsa, ancak siz 2016 derseniz iltica görüşmenizde bu büyük bir sorun olabilir. Bu aklınızda olsun arkadaşlar. Tarihler hep karşılaştırılıyor ve şunu söyleyeyim size. Şimdi İltica memuru görüşme yaparken notlar alıyor arkadaşlar. Siz buradasınız, iltica memuru burada notlar alıyor. Ve sizin anlattıklarınızı nota geçiriyor. Yani yazıyor, bilgisayarına yazıyor. Onun notlarını aynı anda inceleyen birileri var arka tarafta ve sizin yazılı ifadenizle sözlü ifadenizi ve 589 başvuru formunuzdaki tarihlerin hepsini karşılaştırıyorlar. İltica memuru size sorular sorup cevaplarınızı alırken arkadaki takım elemanları da bu karşılaştırmayı yapıyor. Ve şöyle oluyor. Ding diye bir ses geliyor mesela görüşmenin ortasında. Orada iltica memuru duruyor. Orada çünkü takım elemanları mesaj göndermiş oluyor ve şunu sor diye. Bir anda duruyor. Siz şu anda 2016 dediniz ancak yazılı ifadenizde 2014 yazıyor. Neden böyle? Bunu açıklar mısınız diye soruyor. O yüzden tarihleri bilmeniz çok önemli arkadaşlar. Başınıza gelen olayları aynı şekilde anlatabilmeniz çok önemli. Eğer iki polis memuru ya da iki ülkücü, iki kişi size saldırdıysa, örneğin Kürt olmanızdan dolayı ya da Alevi olmanızdan dolayı, LGBT olmanızdan dolayı bu kaç kişinin saldırdığı, nereye vurduğu, bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu arada bu saldırmalardan bahsederken geçmişte illa fiziki şiddet görmenize gerek yok biliyorsunuz iltica başvurularının onaylanması için. Gelecek korkuları da önemli. Ancak gelecek korkularının belirli bir kaynaktan gelmesi gerekiyor. Eğer geçmişte fiziki bir saldırı yoksa, ki zaten ben yaptığım ön görüşmelerde bunları açıklıyorum. Evet, sabahki görüşmelerimiz hep 8.30'daydı. O bittikten sonra, bu arada şöyle söyleyeyim, kimisi 3 saat sürdü, kimisi 2,5 saat sürdü, kimisi 4 saat, 5 saat süren bile oldu arkadaşlar. Ben hemen hemen her gün 7,5-8 saat iltica görüşmesindeydim. O yüzden bana mesajlar atıyorsunuz, yorumlar yazıyorsunuz, cevap alamıyoruz diye DM'den mesaj yazamıyorum arkadaşlar. Zaten DM kutumuz kapalı. Bize sadece info@okanlaw.com e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Sizin bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Eğer Amerika içerisindeyseniz 310 890 88 46 numaralı ofis telefonumuzdan bizi arayabilirsiniz. Ya da internet sitemizden randevu oluşturabilirsiniz. Eğer Amerika içerisindeyseniz. Amerika dışında olunca şu aşamada maalesef görüşme yapamıyorum etik kurallardan dolayı. Günde 8 saat iltica görüşmesinde olunca gerçekten DM'lere de DM'im o yüzden kapalı arkadaşlar. Bana Facebook'tan da yazıyor olabilirsiniz. Ben Facebook kullanmıyorum çok fazla açıkçası. Instagram'a post ettiklerimiz Facebook'a otomatik geçiyor zaten.
Evet, notlarıma bakıyorum bir şey atlamayayım diye. Dediğim gibi sabahki görüşme 8.30'da başlıyordu. Diyelim ki 12, 12.30, kimisi 1'de bitti. Sonra memurla beraber bir 20 dakika öğle yemeği arası aldık. Hızlı bir şekilde onu yiyip öğleden sonraki ikinci görüşmelere girdik arkadaşlar. Bu arada görüşmelerde tabii ki 8'inde de pardon 7'sinde çevirmen kullandık. Birisi İngilizce yaptı. İngilizce yapılan tabii ki biraz daha hızlı ilerledi. Çevirmenlerde şöyle, çoğu çevirmen iyiydi. Birkaç tanesinde tabii ki çevirileri düzeltmem gerekti. Şimdi avukat olarak benim bu görüşmelerin hepsine girmemi istememdeki sebeplerden en önemlisi, şimdi ben Türkçe ve İngilizce konuştuğum için yapılan çeviriyi anlayan tek kişi benim. İltica memuru Türkçe konuşmuyor, müvekkil İngilizce konuşmuyor ki müvekkil İngilizce konuşmasına gerek yok. Ancak müvekkilin söylediklerini iltica memuruna çeviren çevirmen. Şimdi o çevirmeni gözetleyen, doğru çeviri yapıyor mu yapmıyor mu? Bunu gözetleyen kimse yok. İşte ben burada çeviri doğru yapılıyor mu? Müvekkil cumartesi günü saat 2'de başıma bu geldi diye anlatırken bazen çevirmen cuma günü diye çeviri yapıyor ve ben orada durdurup hayır yanlış çeviri yapıldı, müvekkil cumartesi dedi şeklinde hep düzeltmeler yapmam gerekti arkadaşlar. O yüzden bu durumda ben bu sebepten dolayı işte görüşmelere girmek istiyorum. Bütün görüşmelere de bu şekilde bağlanıyorum telefonla, dinliyorum, gözetiyorum, her şey doğru çevriliyor mu şeklinde. Artı görüşmeyi zaten ben izliyorum. Müvekkil ikna edebiliyor mu iltica memurunu? İltica memuru bazı konularda kafası karıştı mı, karışmadı mı? Bunları da bakıyorum görüşmede ve görüşmenin sonunda iltica memuru soru sormam için ya da bazı konuları açıklamam için eğer karışıklık varsa bana söz veriyor zaten. Ben müvekkile sorular soruyorum. İltica memurunun anlamadığı yerler varsa mesela onları açıklamak için sorular soruyorum. Örneğin bir Alevi görüşmesinde Sivas olayından bahsediliyor. 1993'teki Madımak katliamı ve bu olayın Alevilerin orada Alevilere yapılan bir şiddet olduğunu eğer memur anlamadıysa örneğin ben sonunda bunu açıklıyorum. Bu şekilde açıklamalar oluyor çünkü biliyorsunuz iltica görüşmelerinde kanıt yükümlülüğü yok ama bağlama yükümlülüğü var. Yani başınıza gelen her olayın kanıtının olmasına gerek yok. Ancak bağlamanız gerekiyor. Şimdi siz Sivas olayının Alevilikle alakalı bir durum olduğunu açıklayamazsanız bu bağlanmıyor. O yüzden bunları bağlamak gerekiyor. Örnek verdim sadece, bu tarz konularda da ben devreye giriyorum görüşmenin sonunda. Dediğim gibi memurlar Aynı eğitimden geçtikleri için tamamen aynı formatta ve aynı soruları soruyorlar. Kürt dosyalarında aynı soruları sordular. Alevi müvekkillerimize aynı soruları sordular. LGBT müvekkillerimize tamamen aynı sorular soruldu. Bunların hepsinin farklı soruları var. Benim kanalımda bu arada bu farklı görüşmeler için ne tür sorular soruluyor, bunlarla ilgili videolar da var. Ancak tabii ki yeni videolarda çekeceğim. Çünkü sorular sürekli değişiyor arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olursanız eğer, ben her pazar günü video yüklüyorum. O videoları da kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda ben Instagram'dan da bilgiler paylaşıyorum. Okan.Sengun Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Evet, görüşmelerin sonunda herkese sordukları dediğim gibi güvenlik sorularını soruyorlar ve kararı nasıl alacağınızı açıklıyor iltica memuru size. Kararlar arkadaşlar görüşmede açıklanmıyor. Bu tamamen normal. Hiç panik olmanıza gerek yok. Görüşmede kararlar açıklanmaz. Görüşmeden sonra iltica ofisi kararları size posta yolu ile gönderiyor. O yüzden görüşme günü iltica memuruna güvenli bir posta adresi, eğer evinizde güvenli bir posta kutusu varsa tamam. Ama eğer evinizin posta kutusu güvenli değilse güvenli bir yazışma adresi vermeniz çok önemli. Çünkü kararı o yazışma adresine alacaksınız arkadaşlar. Kararlar postayla size gönderiliyor. Kararların açıklanması San Francisco, şöyle söyleyeyim. Bu 8 iltica görüşmesinden 2 tanesi onaylandı. Onun kararlarını aldık. Hatta Instagram'a da paylaşmıştım bunu. Aynı gün onaylandılar diye 2017'den kalan gelen görüşmeler, gelen dosyalar. Diğer 6'sı henüz beklemede. Bazısı uzun sürebiliyor, bazısı hemen onaylanabiliyor. Bunda herhangi bir kural yok maalesef. 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay sürdüğü de oluyor. Kararların çıkması maalesef bunun bir süresi, bir kuralı, bir sınırı yok. Keşke olsa. Tabii ki bu görüşmelerde kimisi duygusal geçiyor arkadaşlar, açıkça söylemek gerekirse. Çünkü başınıza gelen kötü olayları anlatıyorsunuz. Sizi yani hayatınızda belki hiç konuşmak istemeyeceğiniz, unutmak istediğiniz olayları anlatıyorsunuz ve bu sizi duygusallaştırabiliyor. Bazı durumlarda sinirlendirebiliyor. Ve bu çok normal. Bunda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Eğer içinizden ağlamak geliyorsa ağlayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Orada mendil var, selpak var. Zaten iltica memuru diyor ki tamam, biraz ara alalım. Siz sakinleşin. Ondan sonra devam ederiz. Hiç sorun değil. İçinizden ağlamak geliyorsa ağlayabilirsiniz. O anı düşünüp Türkiye'deki polisten, Türkiye'deki halktan kötü muamele gördüğünüz anda o siniri tekrar yaşıyorsanız sinirlenebilirsiniz. Bunlar duygu göstermesi ve tamamen normal. İltica memurları buna çok alışık arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Hatta başınıza gelen olayların gerçek olduğunu göstermede yardımcı bile olabiliyor aslında bu tarz durumlar. O yüzden bazı görüşmeler çok duygusal geçti. Tabii ben de duygusallaşıyorum. <clears throat> Bazı durumlarda iltica memurları da duygusallaşıyor. Çünkü dediğim gibi zaten başınıza gelen olaylar burada, yani iyi günlerinizi maalesef konuşmuyoruz. Kötü günlerinizi konuşuyoruz ama umut ediyoruz ki zaten iltica görüşmesi başınıza gelen bu kötü olayları konuştuğunuz son gün, hatırladığınız son gün olacak ve bitecek. İnşallah da onaylanırsa bundan sonra bir daha o günleri konuşmak zorunda kalmayacaksınız. Son bir kez konuştuğunuz gün iltica görüşmesi oluyor. Tabii doğruyu söylemeniz çok önemli arkadaşlar iltica görüşmelerinde. Dediğim gibi iltica memurları size güvenmesi, memurlarının size güvenmesi lazım. Siz doğruyu söylüyor musunuz, söylemiyor musunuz? Bu görüşmenin amacı aslında o zaten. Bunu anlayabilmek. Siz eğer tarihleri karıştırırsanız sanki yalan söylüyor gibi oluyorsunuz. O yüzden dedim size, yazılı ifadenizde başınıza gelen o yazdığınız olayların tarihleri, ne oldu, kaç kişi ne yaptı, neler söyledi, bunları bilmeniz çok önemli. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Sordukları son sorulardan bazıları da şöyle. Örneğin Avrupa ülkelerine gittiyseniz neden orada iltica başvurusu yapmadınız? Amerika'ya daha önce giriş yaptıysanız Amerika'da neden daha önce geldiğinizde ilticaya başvurmadınız? Bu tarz soruları da soruyorlar. Bunlara zaten çalışıyoruz. Eğer böyle durumlar varsa sizin dosyanızda merak etmenize çok gerek yok. Bu soruların cevaplarını biliyor oluyorsunuz zaten görüşmeye girmeden önce. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, çok uzun bir video oldu. Çok konuştum. Umarım bu video iltica görüşmelerinde en son neler oluyor ve bu 8 iltica görüşmesinden sonra neler yaşadım, deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım yardımcı olmuştur. Biliyorum bu videoyu izleyen bazı avukatlar var. Onlar iltica görüşmelerini bu videolar sayesinde yapıyorlar. Size kolay gelsin. Aynı zamanda bazı kişiler de bizim videolarımızı izleyerek kendi iltica başvurularını yapıyorlar. Avrupa ülkelerinde duyduğum kadarıyla. Avukat tutmak bence çok önemli arkadaşlar. İltica avukatı tutmak çok önemli. Ama tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Amerika'da örneğin iltica başvurularında avukat tutma zorunluluğu yok arkadaşlar. İltica ofislerinde yapılan iltica başvurularında. Evet, bu şekilde herkese iyi haftalar diliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşabiliyor arkadaşlar. YouTube onları, bu videoları öne çıkarıyor. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki hafta yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.